Evet arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün yine bir sepet ayırma videosuyla karşınızdayım. Ee, yola çıkacak olan e, çiçeklerimizin ufak bir videosunu çekmek istedim. Ee, herkesin sepetlerini ayırmaya başladım arkadaşlar. Sipariş aldıkça da ayırmaya devam ediyorum. Böyle bakın, formu muhteşem. Böyle bir nanamız var. Pardon, e, Shihuanensis. Bu şekilde. E, Momobijinimiz var. Böyle üçlü. Grenovia Diplosisla. Şöyle bir kotilodonumuz var. Kotilodonlarımız çok az kaldı arkadaşlar. Özel bir türdür. Her zaman gelmez. E, bundan birkaç tane kaldı. E, ondan bakayım hemen. Hatta kalanları sizlere göstereceğim hangisinden kaç tane kaldı. E, bu sepetimizde City Fukumiyama var. Böyle kocaman bir color shift'imiz var. Bu bir arkadaşımızın sepeti. Yetiştirebilirsem bugün kargolayacağım. Yetiştiremezsem yarın perşembe günü kargolayacağım. Ee, bunlar da böyle bir arada diktiğim için arkadaşlar, bir saksıda hepsi bir aradaydı. Ee, herkesin sepetini ayırırken böyle küçük saksıların içine elyafla koydum. Yine bu sepetimizde de bir kotilodon var. Bu da yine Ruby Blush olan türü. Burada da yine bir tane e, Minima White'ımız var. White Minima. Bu da White Minima arkadaşlar. Evet, açık havada çok güzel form yaptı. Şöyle çıkartayım. Aynı Koreli ürünler gibi arkadaşlar. Bakın. Muhteşem. Birazcık susuz bırakınca, güneşte bırakınca böyle güzel form alıyorlar. Bu da aynı şekilde. Bu da yine Koreli sukulentler gibi böyle form yaptı arkadaşlar. Ee, Blue Lotus'umuz var arkadaşlar. Bunlar da çiçekte hepsi. Sedum suaveolens olarak da geçiyor. Kantemiz var. Red Sky'miz var. E, Bangkoklumuz var. Bu sepette yine City Fukumiyama var. Hemen bir başka sepete geçeyim. Şöyle üstten sepeti göstereyim. Herkes sepetini tanıyacaktır videoda izlediğinde. Etiketleri de ters çevirdim. E, kimsenin ismi gözükmesin diye. Hemen bu tarafa geçiyorum. Şöyle bir tane e, tüylü eçemiz var. Bunun ismi değişik. Ruby değil arkadaşlar. E, fotoğrafın üzerinde paylaşmıştım. Pink Laui'miz var.
Süper Brow'larımız arkadaşlar. Bunlar da dokuz santim saksılarda böyle bir aradalar. Çok güzeller ve fiyatı çok uygun. Hızla tükeniyor arkadaşlar. E, almayan arkadaşlarımız kaçırmasın derim. Çünkü yazın renklendiği zaman herkes pişman olacak, ben niye almadım diye. E, üstüne basa basa söylüyorum. Çok güzel bir tür. Her zaman gelen bir tür değil. E, çok güzel renkleniyor. Hatta diğer bir saksımızda da renklenmiş halini göstereceğim. Konuma göre çok güzel renklilik gösteriyor. Yine bir Blue Lotus'umuz var. Şöyle bir kubik pinkimiz var arkadaşlar. Altları yavru dolu. on iki santim saksılarda. Bunlar kocaman dev gibi bitkiler. Bunların da e, fiyatları çok uygun. Arkadaşlar biliyorsunuz hayat pahalılığı aldı başını gitti. Gerçekten her şey çok pahalı ve ithal gelen bitkiler de çok aşırı derecede pahalı. Gerçekten güç yetecek gibi değil. E, o yüzden bu hafta bir Ramazan kampanyası yaptım. İnanın neredeyse alış fiyatına, bazılarını alış fiyatının da altına sizlerle paylaştım. Bir hareketlilik olsun, moral olsun diye. E, açıkçası bende de bir para akışı olsun istedim. Çünkü yeni bitkiler almam için bunları e, sizlerle paylaşıp satmam lazım ki yeni ürünler getirebileyim. O yüzden fiyatları çok çok uygun tuttum. E, şu sepetimizi de şöyle göstereyim. Dükkanı biraz dağıttım. Etrafı çok çekmek istemiyorum. E, Kantemiz var, Blue Lotus'umuz var, White Minima'mız var, Bangkoklu, e, Stick Fukumiyama, e, Red Ski. Bu da böyle bir sepetimiz. Şurada bir arkadaşımızın Pink Louis'i var. Çok güzel pudralılar arkadaşlar. Bunlar muhteşem. Her zaman böyle pembesi gelmiyor. Mavisi her zaman bulunuyor ama pembe türü çok nadir bulunuyor. Ee, bu da arkadaşlar bunu e, bir arkadaşımızdan Kore ürünü olarak almıştım ama ismini e, unuttum. Çok uzun zaman geçti. Çok ufakken almıştım. Ne olduğunu bilmiyorum. Bunu da çok çok uygun fiyata koydum. Artık e, alan arkadaşımızın şansına renklendiği form aldığı zaman inşallah ismini bulmayı başarırız. Gerçekten çok güzel bir tür. Evet, o sepetimizden sonra bu tarafa geliyorum. Yine bir Red Sky'miz var. E, White Minima'mız var. Şunu hemen şöyle yakın çekmek istiyorum. Süper Brow'umuz bakın ne kadar muhteşem. Bunlar daha da renklenecek. Yine bir kotiledonumuz var. Arkadaşlar kotiledonların bazısının kenar biyeleri renklenmiş, bazıları renklenmemiş ama açık havada renklenecektir. Ee, ondan hiç kuşkunuz olmasın. Yani tür aynı tür. Bakın bu daha renklenmiş. Bu daha renklenmeye başlamamış. Bu da renklenecektir. Ee, şöyle çok güzel bir bangoklumuz var. Bangoklular suyu seviyor arkadaşlar. Susuz bırakırsanız buruşur yaprakları. E, kargoda gelirken de biraz buruşma olabilir kapalı kaldığı için. E, geldiği zaman bol sularsanız sorun yaşamayacaksınız. Çok çabuk büyüyen bir tür. Bu sepetimizi de şöyle bir göstereyim.
Evet, e, Pachyphytum Moonstone Pink arkadaşlar. Bu da üçü bir arada. E, bunu daha önce gelmişti arkadaşlar. Bunu Momobijin diye almıştım. Aslında gerçek Momobijin bu. Pudralı olanı. Bu e, e, Pachyphytum Oviferum Moonstone Pink arkadaşlar. İkisi karıştırıldı maalesef ama ben bunu geçen hafta ikisinin farklı tür olduğunu çözdüm ve bunun gerçek ismini yazarak öyle satışa koydum. Bakın aradaki farkı bariz göreceksiniz. Biri daha pembe, <clears throat> yaprakları daha parlak. E, Momobijinler e, aynı Laui'ler gibi pudralı, daha mat yapraklı. Aradaki fark bu. Bu ikisini de üçlü vaziyette bir arkadaşımız aldı. Hemen geldim bu tarafa. Şöyle geleyim. Leyloş'umun e, kargosu olacak. İki adet Luella aldı. Böyle kristat formunda, çok kafalı. Onda çok güzel renkleneceğini, e, form alacağını düşünüyorum. Leyloş'umun elleri değdikten sonra hiç kuşkum yok. Yine bir kubik frostumuz var. E, bundan dikip eve de çıkarmıştım arkadaşlar. Videosunu paylaşmıştım sizlerle. Çok çok güzel renk yaptı. Mosmor oldu arkadaşlar. E, bunu da çok uygun fiyata koydum. Gerçekten on iki buçuk, on iki santim saksılarda arkadaşlar. Kocaman bitkiler. Bakın beş buçuk santim saksıyla şöyle kıyaslayalım. Kocaman kocaman. Bundan da elimde iki, dört, altı, yedi, sekiz, dokuz saksı daha var arkadaşlar. Kaçırmayın derim. Eğer alan olmazsa bu hafta hepsini eve çıkaracağım renklenmeleri için. Çünkü burada form bozukluğu olabiliyor. Başka bir konuya daha değineceğim arkadaşlar. Unutmazsam bu ayırtılıp bekletilen kargolar hakkında. Ee, Blue Lotus'umuz var. Şöyle yine Momobijin'imiz var. Yine Pachyphytum'un böyle mor renklenen güzel bir türü. Yine bir kotiledonumuz var. Bu koleksiyonluk türden. Gayet pudralı. E, koloratamız var. Bu da yine yeni bir tür. Ben bunu Cuspitata'ya benzetmiştim ama ismi farklıymış. Bunun da ismini buldum ve o şekilde paylaştım sizlerle. E, bir arkadaşımız da kalanşoların e, her renginden istedi. Turuncu, beyaz, kırmızı, pembe ve sarı arkadaşlar. Bu da kargoyla bir arkadaşımıza bu şekilde gidecek. Evet, ayırdığım sepetler böyle arkadaşlar. Şimdi demin söylediğim konuya değineceğim. Arkadaşlar şimdi e, bazılarınız benden ürün ayırtıp bazen ödemesini yapıp bazen de işte maaşımı e, ayın sonunda ya da ayın başında alacağım deyip ayırtan arkadaşlar oluyor.
E, biliyorum her, hepimiz zor durumlar, e, zor zamanlar yaşıyoruz. Kimseyi kırmak istemiyorum, bekletiyorum ama bekleyen ürünler gerçekten e, dükkan kapalı ortam olduğu için şimdi sepete ayırıp ben onu ortalıkta bırakamıyorum. Çünkü gelen müşteriler sanki tembih etmiş gibi gidip sepetin içindekine bakmak istiyor. O yüzden sepetin şöyle üst kısmına rafa ayırıyorum arkadaşlar. E, ayırdığım bitkiler böyle on beş gün, yirmi gün ya da bir on gün beklediği zaman formları değişiyor, renkleri e, kaçıyor, soluklaşıyor arkadaşlar. Gönderdiğim zaman sanki o fotoğraftaki bitki, şu videodaki bitki değil de e, daha değişmiş bir bitki gibi oluyor. Ben de mahcup oluyorum. E, bazen e, bitkiyi bekletirken burada sepette öldürüyorum arkadaşlar. Bu da bana zarar oluyor. O yüzden lütfen elinizden geldiğince bitkileri bende bekletmemeye özen gösterin. Ben bir an önce kargoları yapıp çıkartıp göndermek taraftarıyım. Yani bu durumdan gerçekten rahatsızlık duyuyorum. Çok uzun süre bekleyen bitkiler maalesef form bozukluğu yaşıyor. Eve çıkartsam, hani sepetleri uzun süre bekleyecek olan sepetleri eve çıkarsam o da bana çok yorgunluk oluyor. Dört kat yukarı çıkar indir. Zaten satıştan fazla aldığım bitkiler, hani bir on tanesini sattım diyelim, bir beş altı tane kaldı. Onları da e, formları bozulmasın diye saksı değiştirip eve çıkarıyorum. Eve taşıyorum onları. E, gerçekten çok büyük yorgunluk oluyor. Bir sürü telaş oluyor arkadaşlar. Bu konuya da bu şekilde kısaca değinmek istedim. Hiçbirinizi kesinlikle kalbinizi kırmak istemem. Yanlış anlaşılmak istemem. Hemen şimdi bu tarafa geliyorum. Nelerimiz kalmış? City Fukumiyamalardan bir, iki, üç, dört, beş adet kaldı arkadaşlar. iki paletti bu. on sekizli, otuz altı taneydi. Ee, sadece beş adet kaldı satışımızda. Bundan da kaçırmayın derim. Hatta bir tanesini ya da iki tanesini bir saksıya kendime dikip videosunu da çekip sizlerle paylaşacağım. Momobijinlerimiz de arkadaşlar e, bayağı çok sayıda almıştım. Onlardan da e, teklilerden iki, üç, beş, yedi, dokuz, on, on bir, on iki, on beş tane falan kaldı arkadaşlar. Bunlar da tükenmek üzere. Almayan arkadaşlarımız bakın indirim e, bu hafta sonuna kadar geçerli. Gerçekten yarı fiyatına, yani alış fiyatına neredeyse paylaştım. E, teklilerin tanesi yetmiş beş lira arkadaşlar. E, buradan aslında fiyat vermiyorum ama bugün bu e, kuralımızı bozalım. Tekli momobijinlerimiz yetmiş beş liradan satışta. Çiftlilerimiz yüz liradan satışta. Sadece iki adet çift, üç adet çiftlimiz kaldı arkadaşlar. İki kafalı. Bunlar e, çiftli olanlar. Hemen bunu da bu tarafa alayım. E, çiftliler yüz yirmi lira.
Pardon, çiftliler yüz lira. Üçlü olanlardan kalmadı, tükendi arkadaşlar. Ama teklilerden de alabilirsiniz. Fiyat çok çok uygun, kaçırmayın derim. E, çünkü çok çok minik e, olanları daha önce e, yetmiş seksen liradan gelmişti beş buçuk santim saksılarda. Ben böyle sekiz buçuk dokuz santim saksıdaki bitkileri e, gayet uygun fiyattan bu hafta veriyorum. Dediğim gibi sadece bu hafta için geçerli. Bu hafta sonu yine eski fiyatlarımıza döneceğiz arkadaşlar. Hemen alt kata geçiyorum. Bitkilerin çoğu, yani birçoğu arkadaşlar dün akşam paylaştığım hepsi indirimde. Sadece bugün çarşamba, e, perşembe, cuma, cumartesi e, indirim fiyatları geçerli. Ondan sonra e, postu sileceğim arkadaşlar. Bütün bitkilerin fotoğraflarını satıştan kaldıracağım. E, indirimli Ramazan kampanyası fiyatları geçerli olmayacak. O yüzden bir an önce alışverişinizi e, tamamlayıp ödemelerinizi yapmanızı tavsiye ederim. E, indirimde kampanyada olan ürünleri bekletmiyorum arkadaşlar. Vade de yapmıyorum. Çünkü zaten kampanyada. O yüzden e, bir an önce alışverişinizi tamamlamanızı rica ediyorum. Trendyol'da da var arkadaşlar bu bitkiler. Trendyol'da fiyatlar tabii ki daha farklı. E, Trendyol'da e, komisyon artı K D V artı kargo parası ödediğim için fiyatlar bayağı şişiyor ve Trendyol bir ay sonra ödeme yapıyor arkadaşlar bana. Yani bugün gönderdiğim kargonun ücretini teslim edildikten bir ay sonra ödemesini alıyorum. Ama e, kredi kartıyla alışveriş yapmak isteyen arkadaşlarımız olduğu için oraya da elimdeki bitkilerden e, yükledim. Birkaç pakette hatta gönderdim bu hafta. Evet. Blue Lotus'larımız çok çok güzel. Onlardan da iki, dört, altı, sekiz, on tane kaldı arkadaşlar. on adet Blue Lotus'umuz var. Şu türümüz çok güzel. Bunun kimse yüzüne bakmadı ama gerçekten muhteşem bir tür. Artık bunu eve çıkartacağım. Evde renklensin. Ee, o zaman çok çok daha güzel olacak. Şöyle Colorata Brandtilerimiz var. dokuz santim saksıda sadece iki adet kaldı arkadaşlar. Ee, pinkimizden böyle bir tane kaldı. Bu da yine pink. Bu da uzun süredir dükkanda durduğu için biraz rengi solmaya başladı. Bunu da hemen eve çıkartacağım. Ee, şöyle bir tane Mirinae'miz var. Ee, Adromiscus'umuzdan bir adet var arkadaşlar. Bu da koleksiyonluk bir tür. Bu da indirimde. Bunu da kaçırmayın derim. Ee, bu da indirimde. İndirimde olan bitkilerimiz bunlar arkadaşlar. Hepinize sevgiler gönderiyorum. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.